Merhabalar. Bu videoda Huricihan İslamoğlu'nun Dünya Tarihi ve Siyaset isimli kitabını tanıtıyorum. İletişim Yayınları'ndan çıktı. Yakın zamanda, e, bakıyorum tarihine, iki bin yirmi bir sonunda çıktı ve e, Huricihan İslamoğlu'nun çeşitli makaleleri başta olmak üzere bu kitap için yazdığı bir giriş ve e, sonunda da yine İstanbul'da bir etkinlikte yaptığı söyleşinin metinlerinden oluşmakta. E, şöyle bir başlıklarına baktığımız zaman birinci bölümde Dünya Tarihi ve Siyaset, kitaba ismini veren bölüm. İkinci bölümde İslamiyet ve Dünya Tarihi. Üçüncü bölümde Ahlaki Sorumluluk ve Dünya Tarihi. Dördüncü bölümde Modernliğin Ortak Tarihi, Çin, Osmanlı ve Babür İmparatorlukları örnekleri. Beşinci bölümde Çin ve Osmanlı'da modernlik, devletin ve mülkiyetin dönüşüm süreçleri. Altıda mukayeseli tarih yazını için bir öneri, hukuk, mülkiyet, meşruiyet alt başlığı. Yedinci bölümde on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu ve neoliberal imparatorluk oluşumları ile söyleşi kısmında eşitsizlik ve mağduriyetlerden siyasi açılımlara ortak bir gelecek tahayyülü başlıkları içeren bölüm var. Yaklaşık iki yüz elli sayfalık bir metin. Başlıklardan da anlaşılabileceği üzere büyük oranda Osmanlı tarihi üstünden imparatorlukların oluşum ve değişim dönüşüm süreçlerini inceliyor. Huricihan İslamoğlu aslen iktisat tarihçisi, yurt dışında pek çok bilindik ünlü üniversitelerde ders veren alanın önemli isimlerinden bir tanesi. Boğaziçi Üniversitesi'nde de tarih bölümünde de dersler verdiğini görüyoruz. Şimdi burada genel olarak kitabın ana ekseni şu, Huricihan Hoca'nın iddiası ve önerisi, meselenin Batı merkezli olarak ele alınmaması gerektiği, yani Osmanlı başta olmak üzere işte Çin İmparatorluğu ve diğer özellikle Doğu İmparatorluklarının Batı merkezci bir analizle, Batı Avrupa merkezci bir analizle açıklanamayacağı ve onların farklı bir dinamik içerisinde olduğu iddiası. Neden? Çünkü Batı'nın ana ekseninin özellikle işte bu kapitalizm ve piyasa gelişim süreçleri üzerinden devleti frenlemek ve buna istinaden de büyük oranda siyasetin alanını daraltmak olarak görüyor. Liberalizmin devleti frenlemek fikrinin ve ona istinaden gelişen siyasi pratiklerin siyasal alanı küçültmesi, bugün yaşanan yine çeşitli krizlerin de, ekonomik krizlerin de temel sonucu ona göre. Ama bunu bir Marksist analize veya sınıfsal analize de bağlamıyor. Dolayısıyla Osmanlı'nın bürokratik yönetimini siyasi olarak veya siyasal alan olarak görürken Batı'nın piyasa merkezli oluşumlarını, imparatorluklardan uluş devlet süresine, sürecine geçişi, geçişi ise siyaset dışı olarak gördüğünü söylemek mümkün. Burada hani bir alıntı yapmak gerekirse, Batı'nın anlayışı doğal hukuka dayandırılan şahsi hak ve özgürlüklerden ibaretti. Osmanlı'nınki ise toplum siyaseti ve toplumdaki mücadelelerle temellendirilen bir evrensellikti ki farklı kesimlerin taleplerinin içerilmesini öngören ve toplumsal adaletle özdeşleşen bir ahlak anlayışına dayanıyordu demiş otuzuncu sayfada. Dolayısıyla burada hani Osmanlı'nın yeniden yorumlanması ve yeniden ele alınmasında aslında Batı merkezci olmayan farklı bir bakış açısının geliştirilmesi bağlamında önemli ve farklı bir ekol olduğunu söyleyebiliriz. Tabii burada hani belki daha romantik veya daha milliyetçi çizgiden Osmanlı'yı yeniden hatırlamanın moda olduğu veya ünlü olduğu, popüler olduğu bir dönemde aslında meselenin daha ekonomik ve siyasal boyutlarını hatırlatması açısından da önemli. Tabii bir iktisat tarihçisi olduğu için arazi kanunnameleri, nizamnameler, toprak mülkiyeti, topraktaki tarım e, eksenli gelirin adaletli dağılımı meselesi de burada kitapta fazlasıyla merkez konulardan bir tanesi. Ama bu tarihsel tartışmaları günümüzün özellikle iki bin sekiz sonrası ekonomik kriz tartışmalarına, yer yer işte Occupy hareketinde olduğu gibi veya popülist hareketlerde olduğu gibi demokrasiyle ekonomi arasındaki bağlantıları kurmaya çalışan yeni söylemlere de taşıyor, getiriyor bu kitapta bu tarz analizler de var. Keza yine yer yer siyasal teoriden, Foucault'dan beslenerek yaptığı analizlerin de olduğunu görüyoruz. Özellikle neoliberal neoliberalizm tartışmasını yaptığı yedinci bölümde bunu görmek mümkün. Yine buradan bir alıntıyla iki yüz on dokuzuncu sayfadaki bir sözle tamamlamak gerekirse, e, gerek bürokratik yönetim biçimlerinin, gerek küresel piyasa ilişkilerinin hayata geçirilmesini sağlayan yönetişim ortamlarının nüfuz edilemeyen iktidar ortamları veya teknik alanlar olmadıklarını söylemek mümkündür. on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı örneği toprak mülkiyetini biçimleyen kurumların siyasi alanlar olduklarına işaret etmektedir. Günümüzdeki yönetişim ortamları söz konusu olduğunda bu ortamların siyasi alanlar olduklarını bilmek, küresel piyasalar küresel piyasa ilişkileri içinde şaşkına dönmüş bireylere yaşam koşullarının düzenlenmesinde kendilerinin de bir katkısı olabileceğini hatırlatabilir. Yani siyasetin alanının daraltılmasına karşı bireylerin müdahalesinin, toplumsal hareketlerin ve mücadelelerin aslında piyasacı alanlara da, piyasanın kontrol ettiği alanlara da sirayet edebileceğini hatırlatıyor. Birinci bölüm dışındaki makaleler farklı yerlerde yayınlanmış İngilizce makalelerin Türkçe'ye çevirisi. Birinci bölüm ve sonuncu bölümde ise hani doğrudan bu kitapta yer alan, kitap için yazılmış ve kaleme alınmış söyleşi ve daha doğrusu söyleşi bir İstanbul'daki bir etkinlikte yapılmış ve bu kitap için yeniden eklenmiş. Dolayısıyla hani çoğunlukla aslında İngilizce'deki makalelerin Türkçe'ye çevrilmesini görüyoruz ve hem Osmanlı'ya hem Doğu toplumlarına yönelik farklı bir bakış açısının liberalizm dışı ama sınıfsal olmayan da bir analiz geliştirmesi açısından oldukça ilginç bir çerçeve sunuyor. Tabii burada şu söylenebilir, hani Osmanlı ve diğer Batı dışındaki Doğu toplumlarının ulus devletleşme sürecinde kapitalizme eklemlenmeleri çok önemliydi. Kapitalizme eklemlenemedikleri ölçüde de yer yer otoriter rejimlere dönüştüğü de ortada. Dolayısıyla belki Batı merkezci bir analize kapılmayalım önerisi doğru, haklı, ben de buna katılıyorum, ancak öte yandan Doğu'da Batı'nın karşısında bir alternatif demokrasi, alternatif siyaset, işte on dokuzuncu yüzyıldan sonraki siyasal dönüşümleri de düşünecek olursak alternatif bir siyaset ortamının gelişmemesi belki bu imparatorluklarından kopan ulus devletlerin kendi alanlarını ve kendi kavramlarını büyük oranda kuramamalarındaki en büyük sorun. Yani egemen devletler ama kendi siyasal bağlamlarını geliştirebilmiş egemen devletler de değil. Dolayısıyla hani Osmanlı'dan Osmanlı sonraki süreçler, sadece Türkiye'yi kastetmiyorum tabii ki, işte Balkanlar ve Orta Doğu coğrafyasında da benzer siyasal sorunları görüyoruz. Dolayısıyla bu ister istemez Batı'nın çizdiği çerçeveye yeniden yakınlaşması ve Batı kurumlarının eliyle yeniden bir siyasetin sürdürülmesini gerekli kılıyor. Ama tabii bugün yaşadığımız demokrasi krizinde, demokratik ortamın krizinde, piyasaların hakim olduğu demokrasinin açmazlarını ortaya koymak açısından bu tarihsel arka planı bilmek oldukça önemli. Dünya Tarihi ve Siyaset kitabında bu kapitalizme geçiş sürecinde özellikle imparatorlukların nasıl çözüldüğü ve piyasayla siyaset arasındaki gerginliklerin nasıl kurulduğu anlatılıyor. Okumanızı öneririm ve hepinize iyi günler dilerim.